Bebenin doğum günü.
Bim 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 bim. Cici bebek, cici bebek. Şimdi kalkacağım. Yürüyeceğim. Kalktım. Kalkış. İşisin bebek. <laughs> Şimdi yürüyeceğim. Aa, merhaba Şuşu.
<laughs> Ne yapıyorsun burada?
Ben yürüyeceğim.
Evet, tabii ki yürüyeceksin.
Ama hemen yürüyeceğim. Aa, olmadı.
Üzülme bebeciğim. Herkes senin kadar küçükken yürüyemiyor. Hadi durma durma.
Anne. Anne.
Efendim canım.
Çişim nerede?
Aa, hadi.
Söyledi de koşarak tuvalete gidiyorlar.
<laughs> Aferin benim kardeşime. Canım kardeşim. Artık o da bezine yapmayacak yani. Bugün bebenin doğum günü.
<laughs> Bilmiyordum canım, harika.
Ben ona nasıl bir hediye versem diye çok düşündüm.
Pepe, nasıl bir şarkı?
Söylüyorum.
Dinliyorum.
<laughs> Çişimiz tuvalette, kakamız tuvalette. Artık hepimiz de tuvaleti öğrendik. Çişimiz tuvalette, kakamız tuvalette. Artık ki...
Canım, çok beğendim.
Çok heyecanlıyım, çok. Çok güzel bir doğum günü olacak.
Biz gidiyoruz Pepe. Çabucak döneriz.
Tamam anne.
Ama nereye gidiyoruz?
Bak şimdi, sürpriz söylenmez. Gidince görürsün.
Peki.
Biz. Aa, canım arkadaşım Zulu ve teyzemin güzel kızı Şila. Ha?
Ben bebeğe kocaman bir ayıcık aldım. Kendi kadar baksana.
Çok güzelmiş. Sen ne aldın Zulu?
Aa, ne oldu Pepe? Niye üzüldün?
Ben bebeğe hediye almadım Şila.
Ya.
Siz çok güzel yapamayız ki şu.
Hediye her zaman pakette olması gereken bir şey değildir ki.
Hı?
Senin hediyen bence çok özel bir hediye.
Hı?
Kendin yapmışsın bir kere.
Kakamız tuvalette. Artık kimse yapmayacak poposundaki beze. Bezleri attık tuvalette. Artık kimse yapmayacak poposundaki beze.
Haha, çok güzel Pepe.
He?
Bebe çok şanslı. Bir
Le. <laughs>
Yaşasın.
Hadi çocuklar, neredeyse gelecekler. Süslemelere başlayalım artık.
Geç kaldık diye çok korktum ya. Neyse ki yetiştik.
Gelmek üzereler.
Geldiler, geldiler.
Tadı.
Annem aldı. Yaşasın. Ne oldu duruyorsunuz?
Sana bir sürprizimiz var bebe.
İyi ki doğdun bebe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun bebe.
İçin bir şapka aldım sana bebe.
Yaşasın şapka.
Al bakalım, benden de yeni bir ayakkabı sana.
Su da sana bir bisiklet almış.
Yaşasın bisiklet. <laughs> Pepe. Sen?
Evet sana.
Canım abim benim. Abi şarkı yaptı. Bebeği şarkı yaptı.
Ben de ona hayır demiştim. İyi ki beni dinlememiş. Annem seni iyi ki doğurmuş. İyi ki benim canım kardeşim var. Şimdi tuvalete yapmayı tamamen öğrenebilmen için sana bir şarkı yaptım.
Söyle söyle.
Söylüyorum. Siz de söyleyin. Beze, bezleri attık, kilotla giydik. Artık hepimiz de tuvalet
Poposundaki beze artık kimse yapmayacak. Poposundaki beze artık kimse yapmayacak.
Mutlu yıllar.
Doğum günün
Mutlu yıllar bebe.
İyi ki doğdun bebe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun bebe.
Mutlu yıllar.
Doğum günün
Mutlu yıllar bebe.
Evet sana.
Canım abim benim. Abi şarkı yaptı. Bebeği şarkı yaptı.
Bugün bebenin doğum günü.
Bilmiyordum canım, harika.
Ben ona nasıl bir hediye versem diye çok düşündüm.
Aa, ne oldu Pepe? Niye üzüldün?
Ben bebeğe hediye almadım Şilo.
Ya.
Siz çok güzel.
Poposundaki beze artık kimse yapmayacak. Poposundaki beze artık kimse yapmayacak.
Söyledi de koşarak tuvalete gidiyorlar.
Ha, aferin benim kardeşime. Canım kardeşim. Artık o da bezine yapmayacak yani. Şimdi tuvalete yapmayı tamamen öğrenebilmen için sana bir şarkı yaptım.
Söyle söyle.
Söylüyorum. Siz de söyleyin. Kakamız tuvalette. Artık kimse yapmayacak poposundaki beze. Bezleri attık. Bebenin doğum günü.
Bim bim. Bim bim bim.